Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Arkadaşlar uzun zamandır video yapmıyordum. Ee, bir bayram geldi diye bir de uzun zamandır video atamıyorum yani. Nasıl desem. Ya bir nevi unuttuydum. Unutmasaydım atacaktım da unuttum. Neyse o zaman videoya geçelim. Şöyle ilk başta bir odunumuzu kırak. Yakında belki mod paketi gelebilirler, gelebilir arkadaşlar. Şurada ne var? Şey var, pembe ağaç. Şuradan düşmeyeyim. Hop bak. Hangi git koyun. Dur ben buraya sıkıştım. Daha yeni yeni arkadaşlar üçüncü, e, üçüncü şans arkadan oynuyorum. Bundan tam alışkın diye olmadığım için oynayamıyorum. Blok bile koyamıyorum hatta. Allah belanı ya. Çok zor koyuyorum. Baksana şuraya. Neyse bu bölüm arkadaşlar yeni bir bölüm açtım. Bu bölüm ne yaparım hiç bilmiyorum ama ilk başta küçük bir ev yaparım herhalde. Onun için de bir yer bulmam gerekiyor benim. Arkadaşlar bir tane komutum var. Bir tane komut kullanmak zorundayım. Şuraları geçelim de ben. Şimdi lazım değil bana bunlar. Koş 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 koş. Burada kar biyomu var. Burayı da geçecek. İçine çekenden yoktur inşallah. Onun ismini unuttum da. Bak burada burada. Son anda fark ettim var ya. Hmm. Şurayı düzleştirsem iyi olur. İnşallah kızmazsınız arkadaşlar da yapacak bir şeycik yok. Yani elimle düzleştirsem daha sıkıntı. Bir komut kullanacağım. O komut şurada yapsak. Ee, fiil otuz otuz otuz. Arkadaşlar bu ara herkesin bayramı mübarek olsun. Hayır. Zınk. Bayağı blok gitti. Buraya ev yapabilirim mesela. Ya buraya yapmayayım ya. Kendim komutla yapmayayım. <coughs> Kötü gözüküyor. <coughs> Nereye yapsam ki? Yeraltı evi yapasam mı? Bir dakika arkadaşlar, ben birinci şansa geçip geldim. Geçtim geldim arkadaşlar, hemen ilerleyelim. Birinci şansa çok alışmışsın ya. İlk baştan beri üçüncü şans oynasam. Hayır hayır. Her tarafta bundan var ya. Çekmeyin beni içinize. Ya yeraltı evi yok ya, minimal bir ev yapsak. Ama nereye? Aman küçücük bir başlangıç evi yapsak. O yeter. Sonra kasabaya mı şehire mi ne çeviririm artık ya. Şuraya yapıvereyim. Şuraya. Değişik bir ev olacak da yapacak bir şeycik yok. Elimden geldiği kadar. Ama benim eskilerden çok yaptığım bir ev vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu kır, bunu kır. Hop, hop. Ben eskiden çok yapıyordum bu evi ya. Beğeniyorum ben bu evi. Başlangıç evi. Güzel bence. Kaldığımız yerden devam. Ev minimal olacak. Geber la geber. Bu ne? Evet tamam. Kır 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 kır. Arkadaşlar bu ara günde iki video gelecek. Yorumlara yazmışsınız. Arkadaşlar bu ara e, Kaan arkadaşımın YouTube kanalı ismi de, ona da e, abone olmayı unutmayın. Onun ismi de Ben Kaan. Ben e, B büyük, N küçük, e, Kaan, Kaan'ın K'si büyük, diğerleri küçük arkadaşlar. Onun kanalında abone olmayı unutmayın. Dın dın.
Koy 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 koy. Çabuk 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 çabuk. Evet. Geldim. Üç, dört, beş. Biri böyle. Bura böyle. Hop bak. Değişik bir de yapacak bir şey yok. Benim aklımdaki ev çok güzel. Ben bu evi çok yapıyordum. Biçim biçim ölürüm iftar için. Bana düşmanlar oruç tuttuğum için. Orucum biçim biçim bir iftar için şeytan bana düşman. Yapacak bir şey yok. Azıcık daha modun kassam ki. Koşuyor. Dun da dun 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 da. Denerken o ne? Çabuk gelmiş. Jumping. Keşke a a akşam olsa da şey yapsam. Akşam dedim. Akşam ne ya? Akşam. Neyse boş veriyor. Takmaya kafaya. Bas bas bas. Değişiktir yok bir şeycik yok yani. Bunu böyle koysak. Ding ding ding. Nasıl lan? Ya şuraya kırsak iyi olur. Ya dur beynim yandı. Arıyor vuruyor can bak arı git. Sonra başa bela. Hop hop hop.
Koy koy koy. Allah. Elim ayağım birbirine dolaştı. Değişik ev oldu. Yakında belki Çinli evi yapabilirim arkadaşlar buralar. Çançun evi. O Japon evi miydi? Çin evi mi ne? Ben ondan azıcık yapımını biliyorum da. Ama böyle oldum ki. Sekizlik mi yapıyordum? Yedilik mi de yapacak bir şeycik yok ama. Böyle bir şey çıktı ortaya. Bu nasıl bir değişik şey ya? Aman. Ee, minimal ev işte. Şöyle rastgele rastgele koyacağım artık. Rastgele. Ve şu küçüğü. Koy koy koy. Ey. Koy. Koy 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 koy. Evin içine hiçbir şeycik girmesin de. Şöyle şimdilik minimal yani. Şöyle değişik bir şeycik yaptım. İstesem daha güzelini yapardım da. Diğer bölümlerde kale mi yapsam yoksa Çin evi mi yapsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar yoruma yazın. Ee, Japon evi ya da Çin evi diyen e, iki. O ikisini karıştırıyorum. O hangi evde hatırlamıyorum da. Ee, eğer e, neydi o? Ya şato ya da e, kale isteyenler de e, şey o Çin Japon evin diyen e, bir e, neydi o evin adı? Şato diyenler iki, kale diyenler üç. Böyle bir sıralama olacak. Ama yapacağım yerde belirlemek gerekir. Video dışı belki düzenlerim. Burayı böyle koysak. İç çok karanlık oldu ya. Ama yapacak bir şey yok. Ne oluyor be? Bu arada arkadaşlar bunları yapacağım. Arkadaşlar ben şunun ne işe yaradığını bilmiyordum. Bu tarla e, şey yapıyormuş. Ekip biçiyormuş. Bunu öğrendim, çok şey oldu yani. Öğrenmeseydim Allah bilir ne olacaktı. Yani Kaan sağ olsun bana o modu gösterdi. WhatsApp'tan attı. Sağ olsun. Teşekkürler. Bu videoyu görüyorsa ona çok teşekkürler. Onun sayesinde bu modu bulamasaydım sıkıntı. Hatta bir şeycik gönderdiydim de ben ne gönderdiydim? Bir şeycik gönderdiydim o mod sayesinde. Bir şeycik bir şeycik yaptıydım da ama neyse.
Buradan Kaan'a da çok teşekkürler. Bunu böyle koysak. Şimdi bir kömür kazalım. Ben bir yerde demir de gördüm. Koş koş koş. Açmasam iyi olacaktı da koyun var mı fazla etrafta? İşimiş benim. Hemen kömür kazmam gerekiyor. Akşam spam olacaklar. Koş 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 koş. Kır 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 kır. Arkadaşlar bu bölüm yani bir nevi bir küçük ev, minimal ev. Bir de şey gibi olacak yani. Adını size söyleyiverin. Ee, gezeceğim, tozacağım. Bu şimdi evimi yaptım. Şimdi gezip tozmakta. Koş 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 koş. Koş koş da koşsak. Cadı evine benziyor. Çok değişik bir ev oldu da adayımız. Oh. Bitti, bitti, bitti. Oh be, sonunda ya. Şimdi şöyle yapsak. Ben bir tane sandık yapayım ya. Envanterim doldu. Yakında bir de depo, depo, depo da yaparım. Öncelik kazma. Orada demiri vardı. Gel sandık. Şöyle. Şöyle şöyle. Kapıyı koyalım. Açlık sıkıntısı da var. Dışarıda hay, e, canavar var mı? Aha. Gelme. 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 Git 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 git. Hmm. Hayır hayır hayır. Dakika bir gol bir. Oy. Oh. Vay hain domdom. Sonunda kapattım ya. Kapı da gitti. Allah'tan yedekte var var ya. İki dakika dışarı çıkacaktım ya. Aa, alt geçit oldu. Al sana aç geç. Aa, alt geçit. Aç geçit.
Abi geldiler abi. Abi. Vurdular abi. Hayır hayır. Oh. Nereme denk geldi o? Hiçbir yerime denk gelmemiş galiba. Anacığım biçim biçim ya. Canım sıkıldı. Hadi gidin artık. Ana ne güzel yer. Çok değişik bir oldu ya. Gıcıma gitti. Ama olsun, diğer bölümde iyi olacak. Kaan'la ben bir elli abone ulaşsak da şey yapsak, canlı yayın açsak. elli abone de canlı yayın açılıyormuş. Çok tuhaf. Bari yüz abone olsaydı da. Aç kapıyı gardiyan. Canım yok. Kapat kapat kapıyı gardiyan. Aç kapıyı gardiyan. La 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 la. Sabah olsun. Sabah ola bir şeycik atladı. Demeç yedi. Aç kapıyı gardiyan. Dışarı çıkıp tekrar gideceğim. Hop. Tek ömürcek yokmuş. Ömürcek yokmuş. Giremiyorum. Gece. La. Git. Gel. Git, git. Hayır hayır hayır. Git. Oh, gel. Et et. Oh. Bir dakika ama çık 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 çık. Ötmeyin lan çık çık. Civcikler size. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.